Herkese günaydın. Saat sekiz. Gözler uykulu. Yine de hazırız. Nereye gidiyoruz derseniz yeğenimin, biricik yeğenimin doğum günü var. Oraya gidiyoruz. Normalde saat ikide olacak ama biz erkenden çıkalım ki yardım edelim dedik. Hazırlıkları beraber sizinle yapacağız. Burada galiba hoş geldiniz demedim. Hoş geldiniz. Yiğit Alp de inadına uyanmadı biliyor musunuz? Mecbur şimdi onu kaldıracağız. Yolculuk başlayacak. Babamla önden gideceğiz. Ümit Bey daha sonra devam edecek. Malum o dükkan açacak. bir iki saat çalışacak. Ondan sonra gelecek. Hadi gidelim. Hadi. Evet bakın benim oğluşum uyandı. Daha doğrusu uyandırıldı. Değil mi aşkım? Ha? Elinde de simidi. Olmazsa olmazımız. Dedesini çağırıyor. Dedesi camdan tık tık yapmıştı. Şimdi petrole uğradık. Değil mi oğluşum? Dedesi simit almış oğluşuma giderken yesin diye. Şimdi biz de gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Kız kardeşim de kahvaltıyı hazırlamış. Bizi bekliyor. Artık böyle uyandırılıp <laughs> hemen çıktığımız için kahvaltı yapmaya vaktimiz olmadı. Evet bu şekilde canlar. Gidelim bakalım. Hazırlıklar ne durumda, ne yapacağız?
Evet. <laughs>
Evet kayıttayız. Hazırlıklar başladı. Sağ olsun kardeşlerim güzel bir kahvaltı hazırlamış. Enerjimizi depoladık. Güzel bir kahvaltıyı yaptık. Çalışmaya artık bence yani daha doğrusu kahvaltı hak ettiğimiz için çalışmak zorundayız. Nasıl olmuş bu arada? Az öncekinden çok daha iyi oldu değil mi? O ilkten daha iyi oldu bak.
Şöyle gösterelim.
Bak Yiğit Alp'e bakın, Poyraz'a bakın. Allah Poyraz'cığım dur.
Al.
Poyraz heyecan yaptı.
Al bir. Sen birsin bak.
Evet şu şekilde banner almış. Bu arada konseptimiz patron bebek olacak.
Tabii.
O yüzden siyah beyaz gold renklerimiz. Ben de o yüzden hatta böyle siyah giyindim. Bu arada ne fark ettim biliyor musun? Yiğit Alp'in doğum gününde sen de böyle giyinmişsin.
Aynen.
Evet şu an onu fark ettim. Ee, yine kardeşim de aynı şekilde böyle giyinmişti. Ben de tesadüfen siyah diye ne giyeyim dedim. Sonra bu siyah takımım geldi aklıma. Bunu giydim ama aynı olmuşuz. Olsun. Güzel detay bence.
Happy, mutlu olun kardeşim.
Aynen. Yiğit Alp yardıma mı geldin? Evet, Yiğit, Yiğit Alp de yardım edecek.
Yiğit Alp.
Hadi balonlar nerede? Hadi oynayalım. Bak. Orada balon. Hadi gel alalım balonunu. Gel.
Anahtar açmaya çalışıyor balonu.
At bakalım. At bakalım hadi oynayalım. At. Oley. Poyraz nerede? Poyraz oynayalım.
Poyraz yerlerde.
Gel Poyraz. Evet Poyraz saklanıyor şu anda. Al bakalım. At hadi Poyraz'a. Gel teyzeciğim bak. Ding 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 ding.
Aman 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 aman. Diğeri nerede o balon?
Aa, diğeri de şurada bir yerde.
Dur ben getireyim.
Aha.
Heh, burada.
Poyraz kaptı balonu.
İşte bu balon buradaydı.
Bunun da havası soldu ya.
Olsun ya, tam ondan tutacağı şekilde.
Bu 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 Poyraz'a göre, Poyraz'a.
Yiğit Alp yine atı buldu.
Herkesin yaşına göre kardeşim. Aha at.
Yiğit Alp bin bakalım gıdı.
Dıgıdık.
Bakayım. Evet, güzel oldu. Bir de bunları nasıl koyacağız ya? Hadi Yiğit Alp düt düt yap bir de. Yiğit Alp.
Bip bip bip.
Direksiyon düt düt yap.
Bak çalmıyor işte.
Bip bip.
Akışı yok. Aynayı açın lan.
Yiğit Alp. Hadi. Düt düt. <gasps> Sevince bak.
Doğum gününe.
Çerçeveni söylüyor. Eh.
Poyra, Poyraz garibim paylaştı gari arabasını.
Poyraz. Poyraz. Aferin size. Aferin. Hadi sana alalım mı böyle? Alalım mı anneciğim? Ah sevince bak. Ayakları sallıyor. Nasıl sallayış o? Kemerin var, kalkamazsın.
Ayakları pedala yetişse. Ayakları pedala yetişse o.
Evet. Hiç durmayacak vallahi.
Tavşan ovacığından açmışsından git.
Ümit el salla.
Mantara gitmişlermiş.
Açalım orayı, bekle. Çık.
Kızın da oğlu sayılır onlar senin, gel. Gel bir tanecik hatıra kalsın bize.
Hadi el sallayalım anneciğim. Bay bay. Bay bay yapalım mı?
Bay bay. Öpücüklü bay bay.
Hmm, sen gek gek mi yapacaksın keçilere? Gek gek yapacak benim oğlum. Hmm. Nom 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 nom. Yerim seni. Doğum günü oldu da bitti. Çok güzel oldu. Değil mi teyzem? He? Artık senin bir yaşın mı oldu? Bir tanecik yaşın mı var? Tavukları gördün mü İthal? Nihayet bir hayvan görebildik. Çamura dikkat edin. Evet canlar, biz valla yine şöyle yükümüzü aldık. Artık doğum günümüzü bitirdiğimize göre gidebiliriz. Çok güzel bir doğum günü oldu. Tatlış oldu. Öyle kendi aramızda kutladık. Birkaç sevdiklerimiz falan da vardı yine zaten. Yiğit Alp Pişkom da çok yakışıklı oldu yahu. Tatlışkom benim. Görüşürüz teyze. Bakalım eve doğru gidiyoruz. Evet, şarjım az olduğu için maalesef e, video sürekli ortadan kesiliyor. Dilerseniz evde görüşürüz artık. Evet canlar, biz eve geldik gördüğünüz gibi ve ben hemen yemeklere giriştim. Hemen ne yapacağım anlatayım. Çünkü arkadaşlar Yiğit Alp çok acıktı. Kalabalıkla çok fazla bir şey yemedi.
Ee, şimdi şöyle Ümit'e biraz kıyma aldırdım gelirken. Ee, patatesi, havucu ve e, soğanlarımı çok ince olmayacak şekilde, çünkü büyüklükleri aynı olsun diyerekten bu şekilde küp küp doğradım. Güzel bir şekilde kavuracağım. Biraz kıymamı ekleyip kıymayı da kavuracağım. Ve en son üzerine karnabahar koyacağım arkadaşlar. Sebzeli, kıymalı karnabahar yemeği diyebiliriz. Yani bütün hepsinin vitamini olacak. Kıymayı ekleyeceğim. Kıyma da kavrulduktan sonra birazcık da salçayla kavuracağım. Daha sonrasında baharat ve karnabaharlarımı da ekleyip böyle mis gibi artık pişmeye bırakacağım. Zaten hepsini kavurarak pişirdiğim için çok geç pişmeyecek. O yönden de güzel olacak. Hem de e, böyle sade et yemiyorsa çocuklarınız eğer bu şekilde sebze yemeklerinin içerisinde e, kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Hadi bakalım şimdi ben devam ediyorum.
Yiğit Alp gel anneciğim. Gel. Gel bak hadi gösterelim ne yaptık. Evet canlar, bakın biz oğluşumla ne yaptık. Vallahi robot diye başladık. Sonra böyle kuleye döndü. Değişik bir şey oldu. Şöyle kolları. Bunlar bakın böyle ayakları. Ama bu ne alaka değil mi? Vallahi biz de bilemedik onu. Ama güzel oldu. Bu arada var ya, kıymalı karnabahar yemeği harika oldu canlar. Gerçekten. Çok şükür elhamdülillah demeyeyim diyorum, nazar olur falan ama maşallah deyin ki Yiğit Alp'im iki tabak, yani iki kase yedi. Daha olsa belki yiyecekti, artık dedi ki banyoda yaptıracağız, midesi karışır falan. Daha fazla yedirmeyelim zaten uyku saati yanaşacak diye. Değil mi? Değil mi anneciğim, gel. Gel gel. Allah'ım yürüyüşlere bak. Hah. Gel annem. Çok güzel olmuş değil mi aşkım? Beğendin mi? İşbirliğiyle yaptık değil mi anneciğim? O ponçik parmakları yerim. Heh. Hadi ben tutayım, sen yap anneciğim. Yine şarj aletimi oynamaya devam ediyor Yiğit Alp. Bir sürü oyuncak varken tabii favorisi. Evet, kollarını söktük robotumuzun. Evet vallahi sağ olsun Ümit Bey de dedi ki şimdi bir yemek bulaşıklarımız vardı ya, ben onları yapayım falan dedim. Şimdi bugün de kız kardeşime sabahtan beri yardım edince hazırlık falan, sen yorulmuşsundur, bulaşıkları ben halledeyim, gelirken de kahve yapayım dedi. Allah razı olsun canım eşimden. Çok yardımcı oluyor her konuda. Yani ikimiz de birbirimize yani her şekilde. Evet o şekilde biz de oğluşumla böyle oyuncaklar oynuyoruz. Öncelikle böyle kule yapalım dedik. Daha sonra bakalım hangi oyuna geçeriz. Bu arada e, çok oyalanmadan da bulaşıklar bitince Yiğit Alp Pişko'muzu banyo yaptıracağız. Allah'ın izniyle de uyur zaten. Uyuduktan sonra Ümit Bey'in söz verdiği gibi kahvesini de içeriz. O şekilde canlar. Hadi bakalım.
Günden herkese selam. Dün en son sizle kahve falan çekecektim galiba. Ama telefonumun da şarjı azalmıştı. Zaten doğum gününden sonra da azdı. Çok da olmamıştı. Sağ olsun Yiğit abicim şarj kabloları oynamayı çok sevdiği için biz fark etmiyoruz bile onu çektiğini. Her neyse şimdi yeni bir günden selamlıyorum sizi. Evet giyindim, hazırlandım. Yiğit Alpişko'mu kayınvalideme bıraktım. Tam da zaten uyku saati. Bir güzel uyuyor şu anda çok şükür. Öyle rahat iyi olunca, uyuyunca, yemek yiyince falan çok mutlu oluyorum. Şimdi nereye gidiyorum? Diyetisyenime gidiyorum. Evet bakalım inşallah kilo Verebilmişimdir. Yani kilo veremesem bile en azından yağlardan gitmiştir <laughs> diye umut ediyorum. Bakalım, zaten şimdi onu da aradım. Ofise gelmiş. O şekilde biraz bu sırada A C Y ikiyi falan dolaştım beklerken. Yiğit Alp'e çok güzel bir yelek aldım. Onu zaten varınca gösteririm. Evet, bu şekilde şimdi ben geldim sayılır. Bakalım sonuçları sizinle belki paylaşırım güzel olursa. Hadi bay bay. Heyo, bakın çıktım. Elimde de sonuçlarım var. Var ya, ben kendimle gurur duyuyorum. Evet. Hep böyle kendime kızardım, şey yapardım. Bu kez gurur duyuyorum. Ee, ne kadar verdiğimi bir duysanız, özellikle yağlardan. Ama tabii ki de söylemeyeceğim çünkü nazar olur. Nazar. Ben nazara çok inanıyorum arkadaşlar. O yüzden ben de kalsın ama son gaz devam. Şu an çok motive oldum gerçekten. Evet, hadi bakalım şimdi Ümit Bey'in yanına doğru gidiyorum dükkana. Orada da artık bir çayını bir kahvesini içerim. Sonra oğluşumun yanına giderim. Hadi siz de benimle geliyorsunuz.
Allah. Bak cebinde var orada minicik.
Ha.